Arkadaşlar hepinize selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Aşağıya arkadaşlar açıklama kısmına ve yorumlara Telegram grup linkimizi koyacağım. Dileyenler buradaki grubumuza katılıp gün içerisindeki bilgilerden de faydalanabilirler veya Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ensari ile Borsa Gündemi diye aratınca karşınıza direkt çıkacak. Biliyorsunuz bu grubumuzda sadece Borsa İstanbul'daki halka arzlarla alakalı değil, ekstra olarak değerli arkadaşlar burada işte kurumların model portföyleri, işte teknik olarak analizler, YouTube yayınlarını vesaire de paylaşıyoruz. Şimdi CW Enerji'nin arkadaşlar biliyorsunuz halka arz süreci devam ediyor. İkinci günündeyiz. Pardon, halka arz edildi. İşlem süreci devam ediyor. İkinci gündeyiz ve ikinci günde tavan kapattı. 2.393.460 lot derinlik bilgisayarında tavanda bir görsel karşınıza sundum. 2.393.460 lotla günü kapattı. Gün içerisinde 1.800.000 lotlara kadar gerilediğini de gördük. Böyle bir kapanış gerçekleşti. Derinlik bilgisayarına baktığımızda arkadaşlar yarın da yine aynı şekilde bu derinliğe göre tavan olması büyük bir ihtimalle beklentiler dahilinde oluyor. Ancak sizler yine de arkadaşlar zincir emir girmeyi unutmayın. Yani bir yere stop loss seviyesi kendinize belirtin. Oraya geldiğinde karınızı realize etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz son zamanlarda halka arzlar bozduktan sonra tavanı aşağı yönlü ciddi boyutta düşüş gerçekleştiriyor. O yüzden kar her zaman cepte güzeldir. Ardından alan satanlara bir bakalım. Deniz Yatırım 95 bin lot almış. Piramit 91 bin, Marbaş 52 bin, Info 39 bin, Tribe'de 32 bin lot almış arkadaşlar. Satanlara da baktığımızda Ünlü 100 bin, Ziraat 79 bin, Vakıf 46 bin, Yapı Kredi 34 bin, Ak 33 bin, Yatırım Finansman'da 27 bin. Buradaki Ünlü'nün sattığı 100 bin lot tahminimce arkadaşlar fonlardaki lotu sattı. Çünkü ilk işlem gününde bu kadar lot satılmadı, işlem görmedi. Bu Ünlü'nün lotları benim tahminimce yatırım fonlarındaki belirli bir orandaki lot. Bu çerçevede böyle bir bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Alım alan satanları da söyledim. Genel olarak baktığımızda biz %10'u geçtiğinde alım satım bu marj arkadaşlar genelde bozabiliyor tavanı. Ama şu an daha %10'u bu CW Enerji için geçmediğini ekstra olarak belirtmek isterim. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar, bu tavanda yazan lot silinebiliyor, arttırılabiliyor. Yani buradaki balina ne isterse o oluyor, açıkça doğruyu söylemek gerekirse. Yani 2.393.460 lot bir anda silinebilir. O yüzden benim size söyleyeceğim şey şu. Yani yarın kesin tavan olacak diye kimse söyleyemez. Sadece burada gördüğümüz rakama göre tavan olması beklenilir. Ama olmayabilir. O yüzden stop loss belirli bir seviyeye kendinize zincir emir. Bunu tabii siz ayarlayacaksınız. Girip oralara stop loss'unuzu yazabilirsiniz. Ama görüldüğü kadarıyla 2.300.000 lot tavanda bekleyince genelde tavan oluyor hisse senedi.
Öbür günde. Evet, şimdi ünlü sattı dedik. Burada emeklilik fonları var arkadaşlar. Bakın 2 milyon 750 bin lot emeklilik fonlarında bulunuyor. Tamam mı değerli arkadaşlar? 2 milyon 750 bin lot. Şimdi şunu demeye çalışıyorum. Tavanda kaç vardı? 2 milyon 300 bin lot. Buradaki fon sattığı anda bu tavanı bozabilir. Tamam mı? Bilginiz olsun. O yüzden belirli bir oranda da elbette her zaman temkini elde bulunduracağız. Her zaman direkt alıp satıyor mu böyle halka arzda? Hayır arkadaşlar. Bazen uzun süreler bekletebiliyor. Bazen de bir bakıyorsunuz kurum onu alıyor, satıyor. Tamam mı? O yüzden buradaki yere işte yarın itibariyle örnek veriyorum her gün zincir eminizi girersiniz, kafanızda rahat olur. Ben genelde o şekilde yapmaya çalışıyorum. Açılış fiyatının ortalama arkadaşlar %2,5 ile 3 aralığına stop zincir emir giriyorum. Mesela diyelim yarın diyelim örnek verelim tavan açmadı, 131.30 açtı. Yani 0 kademe, yani 0 %0 açtı örnek veriyorum, tamam mı? Başa baş açtı. Ortalama 127'ye örnek veriyorum. Zincir emir stop loss giriyorum. Oraya gelirse arkadaşlar ben karımı realize etmiş oluyorum ve kar cebe yapmış oluyorum. Tamam mı? Zincir emir stop loss dediğimiz aslında bu arkadaşlar. Belirli bir yere hedef koyuyoruz. Geldiğinde satıp çıkıyor arkadaşlar. Tamam mı? Zaten yüzde artı 5 açtığında, %7-8 açtığında bu bizim için bir sıkıntı oluşturmuyor. Çünkü biz çok aşağıya stop loss yazdığımız için zincir emiri otomatik olarak satmıyor zaten. Tamam mı? Tavan olursa da yine ona göre öbür güne o zincir emirini taşıyoruz. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Evet, burada bir bilgilendirme yapmış olalım sizlere. Ve bunun dışında böyle bir tane daha bilgilendirme yapalım. Şurada Hasan Hocam sanırım paylaşmıştı. Evet. Evet, burada Big Chef'in olması lazımdı. Bilgisayar vardı. Evet, burada 1.800.881 kişi kurum talebi karşılandı. Toplam payın 5.15 katı talep geldi. 17 lot dağıtmış arkadaşlar. 382,5 TL'lik dağıtım olmuş. Big Chef, Büyük Şefler Gıda'da arkadaşlar. Ve sonuçlar bu şekilde. Bu da tahminimce çarşamba günü işleme başlar diye ben düşünüyorum. Big Chef. Onun dışında buna ben katılmadım. Katılım endeksinde değil diye. Ama katılan arkadaşlar için bilgilendirme videoları ve ekstra olarak bu grupta derinlikleri de paylaşacağım. Takip edebilirsiniz buradan. Açıklama kısmına linkleri de koyacağım. Dediğim gibi CW Enerji'yi yarın yine takip ediyoruz. Derinliğe baktığımızda tavan olma ihtimali yüksek gözüküyor. Ama tavan <laughs> olmazsa neden Ensari olmadı gibi bir soru sormayın. Çünkü riskini söyledim burada. Emeklilik fonları istediği zaman satış yapabiliyor değerli arkadaşlar. Veya alıcı da bulamayabilir piyasa. Yani tavan o lotları yazmayacak adamlar, yazan adamlar gelip yazmaya da bilir, tamam mı? Ama görüldüğümüz kadarıyla 2 milyon lot yine burada 2 milyon 400 bin lot yazıyor. Yani 1,5 milyon lotluk bir açılış bile olsa yine tavan olma ihtimali yüksek. Ben görüyorum, şahsi fikrim. Tamam mı değerli arkadaşlar? Tabii alım satım kararları size ait. Dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şimdiden hepinize bol bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim.